Bir sıcak yuva istedim. Her gece ben annem karanlık ve odada ise hayalleriyle büyüyen kalbi temiz bir insandım. İneden ben kırmayın artık kalbimi. İnsanım ulan ben. Evime ekmek götürmek için hamallık yapardım. Ben de bir insan oldum. Bana da acıyı muhtaç kalmamak için gece gündüz çalışırdım. Özür dilerim hayat ben bugün de yalnızım. Annesiz babasız hayat nasıl olur bir söyle. Her sabah uyandığımda şükredim Rabbime, nedenini bilemezsin çünkü onlar kalbimde. Hazır gence var yanımda. Gerisi hikaye, bir umutla bir hayalle geçti gitti geçtiğim. Güneşim hiç doğmadı, beyaz kefen içindeyim. Bir tek isteğim vardı, evlenip yuva kurmak. Evlenip yuva kurmak, çoluk çocuğa karışmak. Güneşim hiç doğmadı. Kafam biraz karışık ve biraz da efkarlı, biraz sesledim ne olur söyle her şey paramı. Milyoner değilim ulan sana para saçayım. Benim bu kalbim senden sonra aşka kapandı. Ben ekmeğini taştan çıkaran bir delikanlı. Sen onun bunun altında inleyen bir zavallı. Bunu yazmak istemezdim onun bunun kadını. Geceleri uyuyamıyorum, kalbimde bir sızı. Seni görmek istemiştim yaşadığım her dakika. Onun aşkı bir yalan ve onun aşkı palavra. Hayat dediğimdeki düzenlenmiş bir tiyatro. Fragman bu sadece, başlamadı senaryo. Sensizliğin son günüydü, gözlerim görmez oldu. Yazmaktan bıkmayan bu kalemim susturuldu. Hakim amca dur dedi, oradan noktayı koydu. Parlayan ışığımdın, güneşim doğmaz oldu. Ben Cilecash, Vatan Records, burası Gaziantep. Hadi baba, hadi. Halas.